Buradayım. Ben buradayım. Evet arkadaşlar, şu an halı sahadayız. Maç var bayağı. İzliyoruz biz de. Olamadık. Olmak da istemiyorum zaten. Çınarcık halı saha, halı sahasındayız. Burada yan...
Yeşil!
Ayaz.
Kırmızı!
Ne yapıyorsun lan? Video çekiyorum ben de.
Şampiyon!
Bu da burada. Bu da burada.
Yalova!
Cips yiyeceksen ya onu söyleyeyim.
Ha çocuklar bize mi desteğe geldi? Hadi gelin.
Yalova.
Yeşil!
Yalova mı?
Kırmızı!
Ne? Biz Yalova değiliz. <laughs> Ben beyazda tutuyorum. Hadi lan.
Bravo!
Hadi lan. Aga. Senin bir elin var, sen tut kamerayı.
Biz beyazları tutuyoruz. Biz çünkü oradayız.
Tamam, ne olacak? Beyazlar.
Şampiyon!
Hadi lan devam.
Yalova'mız saçın yaşa, canım feda olsun sana.
Ya sigara içmeyin şurada ya. Hareket ettilerse.
Her şeyden çok Yalova'mız bize bu yolda geri dönüş yok. Hop! Hop! Haydi Ayaz! Ses gitti vallahi.
O çocuğu yere düşürdü. Hayır ya.
Hareket çekiyor.
Beyazlı yere düşürdü.
Faul alıyor o zaman, niye faul vermiyor korumak?
Ama bu hale olması lazım.
Adamın adamın
Yalova gol gol gol. Yalova gol gol gol.
Oğlum çok korkutucusun.
Gol gol gol.
Hadi lan.
Hayır ya. Gol alıyordu. Değil amına koyayım. Ne değil değil. O hadi. Hadi ya git git. Videoyu çekiyorum git. Haydi bismillah. Kazanacağız inşallah. Kazanacağız inşallah. Aras ben gene video çekimindeyim vallahi. Babamlara göstereceğim bu videoyu. Çekeceğim bayağı video çünkü. Aras zaten. Hadi lan. Ümraniye galiba. Ümraniye. Hadi gol gol mu? Gol mu? Pardon. Hadi lan hadi. Hadi. Al hadi. Hayır ya. Atamadık gol. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hayır. Of be. Kaybettik değil mi ya? Kazanırız belki. Kaç kaç ki maç? Daha yeni geldik. Bir dakika. Abi. Abi. Maç kaç kaç? Maç kaç? Bir sıfır. Tamam. Daha yeni geldim de o yüzden. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. La la yeri be. Kırmızı! Kırmızı! Şampiyon! Şampiyon!
Kaybedeceğiz ya.
Hadi haydi. Haydi. Haydi lan. Haydi lan. Allah cezanı vermesin senin. Haydi lan. Alamadık futbolcu, kafamızı sikeyim. Birazcık ortaya küfür ettim. Hadi. Allah be. Bu amına koyayım ya. Bir gol atamadın amına koyayım. Lan koş. Oy. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Hadi. Hocam faul var. Al hadi. Hayır. Kurtar. Helal olsun. Vur. Vur. Evet evet evet. Vur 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 vur. Helal olsun. Hadi.
Ümraniye Spor. Hadi. Hayır. Lan hayır ya. Hadi kurtar. Oh tamam. Haydi haydi. Ay. Hadi oğlum. Hayır ya. Gol yiyeceğiz. Lan hayır. Yes. Yes. Helal. Hayır. Kimsenin adını bilmiyorum bu arada. <laughs> Tanıdık vardır muhtemelen de ben ben görmemişimdir izlemeyi. Tanıdık vardır. Ay amına koyacağım. Hadi be. Arkadaşlar maç şu an iyi gidiyor. Tezahürat yapamıyoruz. Kolumuz, kolumuz kırık. Birazcık devre arası verdi galiba. Biz de şimdi bununla bekleyeceğiz. Birazcık cips yiyeceğim.
Salvi Yalova Spor. Salvi Yalova Spor. Salvi Yalova Spor.
Hadi. Tamam.
Siyah.
Hadi be Ümraniye Spor. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Ananı. Ha. Hayır. Hayır ya. Kaleni amına koyayım ben ya. Yok atamadık. Allah gol gelecek galiba. Yok gelmeyecek. Hayır. O helal olsun. Kanka affedersin ama ağzıma cipsi verir misin biraz? Hayır
Yeşil.
hayır. Oh. Aa.
Yalova.
Ay.
Yalova. Kocaman kocaman şimdi.
Çekil çekil.
Haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi.
Hadi Hayır ya. Gol mü? Gol mü? Ha. Gol değilmiş, tamam.
Kaç kaç?
bir sıfırmış.
Biz mi gol attık o da?
Galiba evet, muhtemelen biz attık.
Ona da biz mi gol attık?
Tanıdığım yok hiç ama.
Var ya.
Yok.
Şu bir tane çocuk tanımıyor mu?
Birisi birisini tanıyorum. Çınar, Çınar Lig'de tüm, tüm çocuklar.
Hayır. Çıktı.
Tamam, bir şey olmaz.
Maçım ben tutarım.
Sen tutsana biraz. Maçı çek sadece.
Ben tutarım.
Sadece maçı çek.
Yeşil kırmızı şampiyon Yalova.
Bilmiyorum ki.
Hadi, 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 hadi. Hayır, hayır, hayır. Gol yapacaksınız. Hayır, hayır. Oy, yes.
Çekiyorlar. Ha?
Penaltı yapıyorlar.
Evet. Çek videoyu. Ver ver.
Al.
Hadi İsmail.
Arkadaşlar penaltı oluyor şu anda.
Penaltı arkadaşlar. İnşallah kurtarabileceğiz. Ümraniyespor'u tutuyoruz. Hayır ya. Allah belanı versin senin. Organizmanın oğlu. Hayır ya. Hayır ya.
Gol yedi.
Bir bir galiba.
Arkadaşlar bir bir.
Tam tersi de olabilir.
Ama bir bir işte.
Belki iki sıfır da olabilir. Çünkü onlar hadi. Devre arası. Kaybettik anasını satayım ya.
Kaç kaç ya.
Şu an bitti mi maç?
Aga ablayı gösteriyorsun sadece.
Bir kamyon adam gönderin buraya taraftar, bir kamyon.
Maç bitti mi?
Acil Yalova taraftarı bir kamyon haydi.
Maç bitti mi?
Bitti mi?
Bir dakika söyleyeceğim. Bekle. Sen kal burada. Sen kal. Buradayım. Abi maç bitti mi?
İlk yarı.
He.
Tamam daha bitmemiş.
O zaman cipslerimizi yiyelim.
Şunu kaldıralım, başka bir yere koyalım.
Neyi?
Şuraya oturak. Bekle bekle, oraya oturacağım zaten.
Aynen.
Heh. Devre arası arkadaşlar. Devre arası vermiş yani. Kısaca mola diyelim.
Buraları göster, belki Hazal'ı da göster. Bak orayı, parkı göster.
Balkon oradayız.
Hazal küçük park orası.
Babama göstereceğim ben bu videoyu. O yüzden video çekiyorum. Evet. Bana atarsın. Arkadaşlar. Maç böyle tutacağım.
Abi bağırın bağırın, ses gitti gene.
Aga düşer.
Düşmez. Düşer muhtemelen.
Gitmezdi ya. Bağırın Allah aşkına.
Penaltıda sıkıldık ya.
Arkadaşlar. Galiba Yalova Spor kazanıyor. Biz Ümraniye'yi tutuyoruz nedense.
Yani yeniliyoruz. Onlar benim arkadaşım.
Yeşil! Kırmızı! Yeşil!
Yeşil kırmızıyı tutalım mı?
Yok. Ben tutmam.
Fatih Mehmet! Hadi oğlum! Çınar! Çınar! Yalova! Yalova!
Arkadaşlar. Aa başladı. Hadi lan.
Yeşil!
Baba bağırma artık.
Şampiyon! Şampiyon!
Baba bağırma kulağım.
Oh!
Hadi lan. O içeri girerdim de götürmem mi?
Aferin sana Ayaz. Hadi İsmail.
Hayır. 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 Be be.
Helal olsun! Fatih!
İyi misin lan? Abi.
Yalova!
Abi sesin gitti vallahi ya. Hayır hayır. Hello. Hayır.
Aga kaleler değişmiş.
Evet.
Merhaba abi. Şey Ümraniye Spor karşıda. Yalova Spor burada.
Hadi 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 hadi.
Hayır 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 hayır. Hayır. Hadi! Allah!
Hayır ya.
Ya yapacağın işi ya. Pardon.
Yeşil, kırmızı, şampiyon.
Anneni kesiyor.
O adama çok sinir oldum vallahi.
Aga bu benim. Bu seninki.
Evet tamam.
Hadi hadi.
Ay amına.
Çocuğun da kalbini.
Oo. Çocuk. Çocuk iyi mi lan? Çocuk iyi mi?
Karnına geldi çok fena.
Allah, çocuğun karnına gelmiş.
Kalbi de oraya geldi herhalde.
Karnına karnına direkt karnına gelmiş.
Ama benim çocukları gelip arkadaşlarına.
Dur bekle. Hadi. Ay tamam, devam ediyor devam ediyor. Geç yerimize geç.
Geç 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 çabuk çabuk. Oğlum çocuk artistlerdi oynuyor. Çocuk şurada.
İntikam alacak bu arada.
on bir numara.
O ne diyorum, intikam alır.
Evet. Ama inşallah alır.
Alır ya.
Kesin maç çıkışı orada kavga edecek.
Muhtemelen yani.
Biz de alkışlamıyoruz.
Alkışlayabiliyor mu ben? Ha? Alkış, alkışlayabiliyor mu sence? <laughs> Dak dak. Hadi lan hadi. Haydi. otuz bir. Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi koçum. Hayır Allah senin belanı versin ya.
Oraya niye attın ya?
Oğlum Ümraniye, Ümraniye Spor'u
Sikileceğiz.
muhtemelen.
Hadi hadi. Hayır ya.
Kaleci tuttu.
Sen atacağın topu ben hayır.
Kalecini. Çıktı bu arada, çıktı.
Yok evet çıktı.
O çıkacak.
Çıktı. Çocuğun suçu kafa
Çıktı.
Yeşil, kırmızı, şampiyon.
Aga ben çekerim istiyorsan cipsi ya.
Ben şöyle bunu tutarım böyle. Hadi. Yok ya.
Ananı s**eyim.
Bizim için saldırıyor Yalova.
Çıktı.
Bizim için saldırıyor Yalova. Bizim için saldırıyor Yalova. Bizim için
Hayır, o hakem hakemin refleksler çok iyi.
Hakemin götüne gelecek.
Böyle yaptı, sıyırdı. Büyük çaldı. Ben de burada var, keşke spor diye bağırırım o zaman.
Kanka. Şunlar, bu, şunlar ne yapıyor?
Yedek.
Ha? Yedek.
Yedek yedek. Birisine bir şey olursa onlar geçiyor.
Kimin yedeği lan bu?
Ananı sikeyim.
Ananı satayım.
Hayır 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 hayır. Hayır oğlum, hayır oğlum hayır.
Hayır hayır hayır, gol atacaklar.
Helal olsun be. Çıkarttı en azından.
Evet.
En azından çıkarttı.
En azından şuradaki kaleye attı.
Ha?
Oğlum bari çekirdek alsaydık ya.
Ha?
Çekirdek alsaydık. Ve yanında da içecek.
Harbi ya. Kola çekirdek gibi bir şey olur ya.
Ama şey yetmezdi. Bizim koşmamız yetmezdi. Ne oldu? He, penaltı.
Yok. Kaleci vuruyor.
Hadi. Çıktı. Çıktı.
Yeşil, kırmızı, şampiyon. Yalova. Yeşil, kırmızı.
Hadi koçum be. Arkadaşlar gol olmasını bekliyoruz.
Yeniliyor.
Yeşil, kırmızı, şampiyon. Yalova.
Hadi lan.
Hadi hadi hadi.
Hadi. Allah senin belanı. Yeter.